Cümleten selamünaleyküm. 6 Şubat 2025 Perşembe bugün bir başka gündem videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videoda Suriye'nin Müslümanlar açısından, İslam alemi açısından öneminden, stratejik öneminden aynı zamanda kısaca bahsetmeye çalışacağım. Tabii ki ilk başta şunu ifade edeyim, yani beni bu videoyu çekmeye sevk eden şey Amerikan Başkanı Trump'ın birkaç gün önce başlattığı ve bugün halen devam ettiği açıklamaları, Gazze ile ilgili açıklamaları oldu. Yani Trump gündemi takip edenler bilecektir. Çok deli saçması fikirler ortaya atmaya başladı. Bölgeyi ateşe sürükleyecek açıklamalar yapmaya başladı. Ve bu da benim aklıma aslına bakarsanız Suriye'nin Filistin için, Gazze için, Müslüman alemi için ne kadar önemli bir coğrafya olduğunu aklıma getirdi ve bunu aktarmak istedim yani. Şimdi ben Trump'ın açıklamaları neydi diye bir özet geçmek istiyorum. En açık ifadeyle Amerikan Başkanı Trump Beyaz Saray'da Netanyahu ile birlikte yaptığı toplantıda Gazze'yi işgal edip Filistinlileri oradan süreceğini ifade etti. Nereye sürecek? İşte bölge ülkelerini kastediyordu. Mısır'ı isim verdi, Ürdün'ü keza isim verdi. Peki hiç tepki gelmedi mi? Tabii ki tepkiler geldi. Yani işte Mısır açıklama yaptı, Ürdün açıklama yaptı. Yani böyle bir şeyin savaş nedeni olacağını bile söylediler. Tırnak içinde tabii ki. İslam İşbirliği Teşkilatı'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Onlar da yaptıkları açıklamalarda böyle bir şeyin tamamen hayal ürünü olduğunu, böyle bir şeyin kabul edilemeyeceğini ifade edip bu Trump'ın açıklamalarını, yani Trump'ın Filistin halkını Gazze'den sürme konusundaki açıklamalarını kınadıklarını açıkladılar. Ancak tabii ki Trump'ın neden böyle bir açıklama yaptığı, durup dururken mi, bunun planlı bir şey mi olduğunu biz bilmiyoruz. Yani sadece biz kamuoyuna yansıdığı kadar açık kaynaklardan elde edebildiğimiz bilgiler kadarıyla bunları ifade edebiliyoruz. Peki Netanyahu ne dedi buna? Netanyahu Trump'ın açıklamalarını gülerek, büyük bir memnuniyetle Orta Doğu'nun haritasını yeniden çizeceğiz diyerek karşılık verdi. Özellikle Gazze konusundaki açıklamaları Netanyahu'yu bir hayli memnun etti diyebilirim yani. Bıyık altından oldukça sinsi bir şekilde biz Netanyahu'nun güldüğünü, oradaki özellikle Gazze'lilerin sürülmesiyle ilgili açıklamaları sırasında biz Netanyahu'nun bıyık altından çok sinsi bir şekilde güldüğünü gördük. Şimdi sadece Trump değil burada Filistinlilerin sürülmesini savunan. Şimdi baktığın zaman İsrail'li eski bakan Ben Gvir'in açıklamaları da vardı. Onlar da kendince başka yöntemler ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Gazze'lileri Gazze'den, yani Filistinlileri Gazze'den sürmek için farklı açıklamalar ortaya çıkarmaya başladılar. Sadece Trump mı, İsrailli bakanlar mı, Netanyahu mu değil. Şimdi baktığınız zaman burada şu anda da ekranda görüyorsunuz. Amerika'nın yeni savunma bakanı, Trump'ın yeni savunma bakanı. O da Trump'ın açıklamalarını destekler nitelikte açıklamalar yaptı Gazze ile ilgili. İşte biz buna hazırız. İşte Trump ne derse onu yapacağız. Gazze'lileri sürme konusundaki planlarımız hazır minvalinde açıklamalar da yaptılar.
Şimdi bu açıklamalar tabii ki hepsini bir arada okuduğumuzda gerçekten yani benim aklıma Suriye konusu geldi. Yani Suriye'nin, ben geçmiş videolardan takip edenler bilecektir, Müslümanlar için ne kadar büyük bir umut, yani İslam alemi için ne kadar büyük bir umut olduğundan tabii ki Suriye yönetimini kastediyorum aynı zamanda. Ondan ben geçtiğimiz videolarda bahsetmiştim. Şimdi şöyle bir haritayı da açtım ki gerçekten ne kadar bunun önemli olduğunu farkına varalım. Bakın arkadaşlar, Suriye dediğimiz bölge, ülke burası. Hemen aşağısına bakıyorsunuz. Burası da Filistin, işgal altındaki topraklar ve işgal altındaki toprakların Ürdün ve Mısır haricinde bugün gerçekten bir kapısı daha oldu. O da Suriye. Peki neden bir kapısı daha oldu diyorum? Geçmiş dönemde Suriye yok muydu? Suriye bir anda ortaya çıkmadı tabii ki. Ancak geçmiş dönemde Suriye İslam aleminin işgal edilmiş topraklarından bir topraktı. Yani ben birkaç asırlık süreçten bahsediyorum. Birkaç asırlık bu süreçten bu yana ilk kez İslam aleminde bir rejim yıkıldı ve bir umut doğdu. Aslında benim umuttan kastettiğim şey de buydu. Yani tıpkı Afganistan'da olduğu gibi yeni bir İslami bir yönetim, İslami bir nizam kurulması ihtimali doğdu. Bu rejimin de Suriye'dekiler için özellikle bahsediyorum, en büyük unsuru bölgedeki biliyorsunuz İslami gruplar, İslami güçler oldu ve şu anda Suriye'de bir yönetim inşa ediliyor. Bir yönetim orada yeniden teşkil ediliyor ve biz ne biliyoruz? Bu yönetimin İslami bir yönetim olacağını biliyoruz. Biz yaptıkları açıklamalardan ki geçmiş dönemde gerek mevcut şu andaki Suriye'nin devlet başkanı Ahmet Şara'nın yaptığı açıklamalardan vesaire yönetimin İslami olacağına dair çok ciddi bir izlenimimiz vardı. Böyle bir beklenti içerisindeyiz tabii ki. Çünkü yine Ahmet Eşşara'ya örnek vereceğim. Kendisinin geçmiş dönemde yaptığı tüm açıklamalara baktığınızda bugün de bunlar gündeme gelmeye başladı o açıklamalar. Yani Suriye'de sadece Suriye'yi de değil, gelecek dönemde İslam alemine gerçekten umut olabilecek bir İslami yönetim. Buradan Filistin'in özgürlüğüne kavuşabileceği bir yönetim kurma ihtimalini biz bekliyoruz Suriye'den. Bu doğrultuda tüm bu kapsamlar içerisinde Suriye'nin Müslümanlar açısından stratejik bir önemi var. Çok büyük stratejik bir önemi var. Bugün sosyal medyada baktığınızda bazı konuları konuşuyor olabilir insanlar, ya tartışıyor olabilirler daha doğrusu. Ancak bir konunun atlandığını görüyorum ben sürekli. Suriye'nin Müslümanlar açısından stratejik önemi. Aslında bu videoda bahsetmek istediğim şey de tam olarak bu. Yani sadece şu haritaya bakan birisi bile Suriye'nin gerçekten Müslümanlar için ne kadar önemli bir coğrafya olduğunu ortaya koyuyor. Az önce de söyledim.
Filistin'in Ürdün bir kapısı vardı, bir kapısı Mısır'dı ve şu anda Suriye olarak da bir kapısı olmuş durumda. Ayrıca yine burada baktığınız zaman denizi görüyorsunuz. İşte Doğu Akdeniz'i görüyorsunuz. Doğu Akdeniz'de de çok ciddi burada enerji yatakları var. Müslümanların, İslam aleminin yani artık burada enerji yataklarına bir erişimi olacağından bahsediyoruz. Yine Körfez bölgesinde Akdeniz'e çıkan enerji hatları üzerinde de bir hakimiyet kurma arayışında olacak Suriye yönetimi. Tabi bunların bahsedilmesi gerekiyor. Ancak sosyal medyada baktığınız zaman çıkan tartışmalara yani sürekli olarak farklı yönlere evrildiğini görüyoruz bir tartışmanın. Yani olmayan şeylerle birilerini yargılamaya yönelik, yeni Suriye yönetimini özellikle eleştirmeye yönelik, çok sert eleştiriler getirmeye yönelik bir takım tartışmalara girildiğini görüyoruz ve bu konuların yani Müslümanları asıl ilgilendiren belki de en önemli stratejik meselelerin biz burada atlandığını görüyoruz. Yani az önce de bahsettiğim gibi Suriye burada Filistin'in 3. kapısı olmuş durumda. Suriye burada Filistin'e açılan 3. bir kapı haline gelmiş derken ben tabii burada hani ticaret kapısından filan bahsetmiyorum. Yani bunu herhalde beni tanıyanlar daha da anlamışlardır yani leb demeden. Çünkü bakın ben geçmiş videolarda da sürekli şunu ifade etmek istemiştim. İfade etmiştim <laughs> yani etmek istemiştim değil. Bölgenin Filistin sorunu diye bir şey yok. Hani sürekli olarak bu şekilde lanse ediyor. İşte Filistin sorunun çözümü gibi vesaire. Ancak durum böyle değil. Yani bölgenin tam anlamıyla bir İsrail sorunu var. Ve bu İsrail sorununun bölge barışı için, dünya barışı için, insanlık için aslına bakarsanız bu İsrail sorununun bir kere çözülmesi gerekiyor. Ve bu sorun bize geçtiğimiz 7 Ekim 2023'ten bu yana yaşanan süreç özellikle bu sorunun ne diplomatik yollarla ne iki devletli çözümle bu tarz safsatalarla çözülemeyeceğini gösterdi. Yani biz bu sorunun tıpkı 7 Ekim sürecinden bu yana olduğu gibi meşru bir silahlı direniş yoluyla çözülebileceğini gördük değil mi? Yani bu konuda herhalde dünyanın en doğusundan en batısına kadar herkes aklı ve kalbi hür olan herkes diyeyim, benimle hemfikirdir muhtemelen. Yani bu bakımdan Suriye'nin asıl stratejik önemi burada ortaya çıkıyor. Yani İsrail sorununun çözülmesi noktasında biz Suriye'nin ne kadar önemli bir role sahip olduğunu bence farkında değiliz. Yani ben şu haritaya baktığımda gerçekten çok farklı şeyler görüyorum. Hani gördüğüm bazı şeyleri buradan tabii ki ifade edemem. Ancak şimdi şöyle bir şey hayal edin. Ben sadece sizin zihninizi bir yöne doğru, bazı düşüncelere doğru kanalize etmek istiyorum. Burada hemen şurada biraz yaklaşayım. Bakın. Burasıydı. Evet, buralar. İsrail işgal altındaki bölgeler. Hatta bunu şu haritada daha net bir şekilde gösterebilirim diye düşünüyorum. Hemen şurada. Evet, bakın burada da görünüyor. Şuradaki bölge. İsrail işgali altındaki bölge.
Burası da Lübnan, Güney Lübnan. Hemen tekrar şu harita üzerinden göstereceğim. Burada İsrail sorununun çözümünü ne demiştim az önce? Direniş yolundan geçtiğini söylemiştim. Yani silahlı bir direnişle ancak böyle bir şeyin, böyle bir sorunun çözülmesi gerektiğinden bahsetmiştim. Bakın, Suriye'de yönetim değiştiğinde, yani 8 Aralık'tan sonraki süreç, hatta 8 Aralık'a gitmeye de gerek yok. 27 Kasım'da, 27 Kasım birkaç gün içerisinde Halep'i ele geçirmişti Suriyeli gruplar. İsrail ne yaptı? Hemen Suriye'nin belli bölgelerinde hava saldırıları gerçekleştirmeye başladı. Ve bu hava saldırıları ne için gerçekleşti arkadaşlar? Bölgeden kendisine yönelik doğabilecek tehdidi daha başlamadan ortadan kaldırmaya yönelik. Bakın, İsrail'in ne kadar stratejik bir şekilde hareket ettiğini biz buradan görüyoruz. Ancak bize baktığımızda biz böyle şeyleri düşünmek yerine, biz derken Müslümanları kastediyorum, İslam alemini kastediyorum. Böyle şeyleri düşünmek yerine hala iki devletli çözüm, diplomatik çözüm, işte veyahut da Suriye ile ilgili farklı tartışmalar içerisinde boğulmuş durumdayız. Biz daha çok burada Müslümanların, yani İslam alemini, Filistin özelinde stratejik menfaatlerini biraz daha düşünmek zorundayız. Ve ben şunu hayal etmenizi istiyorum. Hani az önce dedim ya, sizi bir fikre doğru sevk etmek istiyorum diye. Yani düşüncenizi oraya doğru yönlendirmek istiyorum diye. Suriye'den Filistin'e bir kapı açıldığını düşünün. Yani ben bunu geçtiğimiz gün kendim öyle bir düşündüm. Gerçekten burada bu kapının açılması durumunda İsrail sorununun nasıl ortadan kalkabileceğini, nasıl düzelebileceğini ve burada nelerin olabileceğini ben bir düşünmenizi istiyorum. Yani Suriye gerçekten o kadar büyük öneme sahip ki bu konuda. İsrail bunun farkında. İsrail şu anda politikalarını, stratejilerini, askeri stratejisini, diplomasisini buna göre geliştiriyor. Buna göre hamleler yapıyor. Yani varlığını korumak için, milli güvenliği için burada Suriye'ye yönelik farklı hamlelere girişmiş durumda. Bunların başında işte en başta da bahsettiğim gibi hava saldırıları vardı. İşte sınırdaki bir bölgeyi işgal etmişti biliyorsunuz ve Netanyahu gitti. Oradan da bazı açıklamalar yaptı o bölgeden. Bu bölgeden çıkmayacağız dedi. İsrail'in güvenliği için buradayız vesaire dedi. Aslına bakarsanız İsrail tarafı neyin ne olduğunun çok iyi farkında. Ben sadece burada Suriye'nin bir köprü olarak kullanılması ve buradan Filistin'in, Kudüs'ün özgürleştirilmesinin ne tür bir ihtimal dahilinde olduğunu ben düşünmenizi istiyorum. Yani buradan az önce de bahsettiğim gibi bir kapının açılması halinde sizce de İslam alemi 7 Ekim'den sonraki süreçte özellikle İsrail'in Gazze'de işlediği katliamları gören insanlar buraya akın etmez mi? Yani biraz hani bunu ben düşünmenizi istiyorum. Veyahut da Daha farklı bu 7 Ekim sonrasındaki katliamların, orada biliyorsunuz biz Gazze'de aklı hayale gelmeyecek, yani hayallere sığmayacak katliamlar gördük. İsrail işgal güçlerinin Gazze'lilere, Müslümanlara, oradaki ehlimize karşı gerçekleştirdiği katliamlardan, katliamlar içerisinde katliamlar gördük. Ve ben bu katliamların gerçekten görmemizdeki nedenler üzerine çok fazla düşünüyordum. Bunu geçmiş videolarda da bahsetmiştim. Ve bence gerçekten dünyanın İsrail'in ne kadar büyük bir sorun olduğunu, ne kadar büyük bir katil olduğunu, bir soykırımcı devlet olduğunu görmesine bir vesile oldu bu görüntüler. Ve dolayısıyla şimdi de Suriye'den böyle bir kapının açılma ihtimali, aslına bakarsanız doğruyu gören insanların İsrail'e karşı nasıl bir tavır, nasıl bir pozisyon takınmaları gerektiğini de bence öğretmiş durumda. Ve ilerleyen yıllarda belki biz görürüz, belki görmeyiz, ancak bölgede gerçekten büyük bir savaşın verileceğine doğru, yani o aşamaya doğru gidiyoruz. Bunu ifade etmek lazım ve yine buradan Kudüs'e giden yolun, Mescid-i Aksa'ya giden yolun, Filistin'in Batı Şeria'ya giden yolun, Filistin'in diğer bölgelerine giden yolun ve İsrail sorununun çözümüne yönelik hamlelerinde ben Suriye üzerinden atılacağına inanıyorum ve o yüzden biraz daha bizim kafa yormamız gereken noktaların bugün Suriye'deki o konuşulan konular değil de daha farklı, yani Suriye'nin stratejik açıdan İslam alemine yönelik faydaları, hani bu konudan biraz bahsedilmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Özellikle beni buna sevk eden şey Trump'ın, Amerikan başkanının yaptığı açıklamalar oldu. Yani gerçekten bakıyorsunuz birileri bir fitili ateşlemeye çalışıyor ve bu fitilin ateşlenmesi durumunda düşünsenize Suriye'den Filistin'e, işgal altındaki topraklara bir kapı açılmış. Ya ben çok büyük bir ihtimal veriyorum. Yani burada gerçekten dünyanın birçok farklı Müslüman coğrafyasında insanlar buralara akın ederler. Çünkü 7 Ekim'den bu yana yaşanan süreçte İsrail'in ne kadar gaddar bir devlet olduğunu gördüler. Müslümanlar orada neler yaptığını gördüler ve bunların hiçbirisi, bu yaşananların hiçbirisi boşuna olan şeyler değildi. Ve ben bu videoyu çekmekteki amacım da buydu. Sizin bu videoyu izleyen kim varsa bu yönde düşünmelerini sağlamak. Şimdi bugün baktığınız zaman sosyal medyadaki en büyük tartışmalara, Suriye ile ilgili dönen tartışmalara, işte sürekli yönetim ne olacak, yönetim şöyle mi olacak, yönetim böyle mi olacak diye insanlar çok uç noktalara çekmeye başladılar. Ben halen daha söylüyorum, Suriye İslam alemi için bir umut niteliğinde. Bu mevcut bugünkü yönetim olur. Bu umudu yeşerten farklı başka bir yönetim olur. Bunu bilemiyorum ancak Suriye baktığınız zaman Filistin'in özgürleştirilmesinde büyük bir rol üstleneceği Kesin gibi görünüyor. Hani o yüzden de bu bölgenin ben bu yönden de değerlendirilmesi, bu yönden de analiz edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine her videodan sonra söylediğim gibi yorumlar kısmında buluşalım. Sizler de fikrinizi orada beyan ederseniz ben çok mutlu olurum. Tek tek yorumları okuduğumu da bu arada söyleyeyim ve herkese iyi akşamlar diliyorum.